Arkadaşlar merhaba. Kamu Personel Alımı YouTube kanalımıza hoş geldiniz. İş ilanları kariyer nokta com internet sitesi olarak bu yayınımızda Emniyet Genel Müdürlüğü'ne doksan dört memur alımına değineceğiz. Evet, doksan dört kadrolu ve lise mezunu memur alımları yapılacak. yirmi beş Ocak itibarıyla da doksan kontenjanlık başvurular alınmaya başlayacak. Evet, Emniyet Genel Müdürlüğü E G M doksan hizmetli alımı ve dört aşçı alımı ilanı yayınladı biliyoruz. doksan hizmetli alım için başvurular yirmi beş Ocak itibariyle başvur-, başlıyor. Başvurular beş gün sürecek, yirmi dokuz Ocak itibariyle de sona erecek. Evet, e, hizmetli alımı, memur, kadrolu memur alımları hizmetli alımı statüsünde olacak. iki bin yirmiye altıncı dönem aşçı alımı ise, e, daha sonra başlayacak. Evet, öncelikle biz bu haberimizde doksan hizmetli alımına dair tüm başvuru detaylarını ayrıca kılavuzu da inceleyerek sizlere anlatmaya çalışacağız. E, hizmetli alımı, e, ve aşçı alımı mezuniyet şartlarına baktığımızda öncelikle hizmetli alımlarında herhangi bir ortaöğretim kurumu mezun olmak şartı aramaktadır. Evet, lise mezunları, e, bu alıma başvuru yapabiliyorlar. E, aşçı alımlarında ise, e, aynı şekilde lise mezunu olmak ve lisede yiyecek içecek hizmetleri alanı ve dallarının aile ve tüketici hizmetleri alanı, besleme gibi, e, gördüğünüz üzere bu mezuniyetlerden, e, olmak şartı aranmaktadır. E, doksan memur alımı K P S S şartına baktığımızda, e, hem hizmetli alımı hem aşçı alımı için de K P S S'den en az yetmiş puan taban, e, puan şartı aranmaktadır. Evet, iki bin yirmi K P S S'den en az yetmiş almış olmak gerekiyor arkadaşlar. E, doksan hizmetli dört aşçı alımında K P S S puanlarından da puan türü biliyorsunuz lise için K P S S P doksan dört. yetmiş ve üzeri, e, kişiler başvuru yapabiliyorlar. Evet. E, hizmetli alımı başvuru kılavuzu haberimizin içerisinde gördüğünüz üzere hizmetli alımı başvuru kılavuzuna hemen aşağıdan haberimizin en altından başvuru kılavuzu bağlantısından, e, girebiliriz. Ayrıyetten yorumlar, e, yazarak da burada, e, arkadaşlarımız, e, kendi aralarında konuşup, e, başvurularla ilgili birbirlerinden bilgi de alabiliyorsunuz. Evet, hizmetli alımı, doksan hizmetli alımı dedik. Hemen hizmetli alımı başvurularına bakalım. Ee, Evet, İçişleri Bakanlığı Emniyet Genel Müdürlüğü kadrolu hizmetli alımı iki bin yirmiye dördüncü dönem olarak geçmekte. Evet, altı yüz elli yedi Devlet Memurları Kanunu kapsamında alım yapılacak. Yani bu ne demek oluyor? Kadrolu olacak. Kadrolu statüde hizmetli personel alımı yapılacak. Ee, alım yapılacak kontenjanlar ek birde belirtilmiştir deniyor. Hemen en aşağıya ek bire inelim. Ek birde neler var? İller var. Evet, burada hangi illere alım yapılacağı görülüyor. Afyonkarahisar için iki, Ankara yedi, Antalya beş, bu şekilde tüm, e, iller ilanda olan illere kaç kişi alınacağı belirtiliyor. Ayrıyetten e, daire başkanlıkları var, özel hareket müdürlükleri var, laboratuvarlar var ve e, hazır kuvvet birimleri var. Bunlara kaçar tane hizmetli personel alınacağına dair tüm detaylar var. Hizmet sınıfı olarak da yardımcı hizmet sınıfı olacak. E, doksan hizmetli alımı erkek veya kadın fark etmiyor. Erkek veya kadın adaylar başvuru yapabiliyor. iki bin yirmi K P S S'den doksan dört puan almak. Evet, tablo birde gördüğünüz üzere, ek birde gördüğünüz üzere tüm e, detaylar kısa ve net olarak verilmekte. Hemen en üstte başvuru kılavuzumuza devam edelim. E, tüm duyurular evet Emniyet Genel Müdürlüğü internet sitesinden yapılacak deniliyor. Yarın itibariyle başvurular yirmi beş Ocak itibariyle başvurular alınmaya başlayacak. E, başvurular nereden ve nasıl yapılacak? Bunlarla ilgili detaylara da değineceğiz. Evet e, arkadaşlar, başvurular yapmak için başvuru yapılacağınız ilin, yapacağınız başvurulan ilin İl Emniyet Müdürlüğü Personel Şube Müdürlüğü tarafından e, personel bilgi sistemine kayıt edilecekler. Yani bu ne demek oluyor? Aday başvuru formunun çıktısı imzalatarak bir örneğini verecektir. Sözlü veya uygulamalı sınava girmeye kazanan adaylar e, bu e, formu getirmeleri gerekiyor. İlgili İl Emniyet Müdürlüğü'ne getirmeleri gerekiyor. Bu sonraki aşama. Ardından baktığımızda aranacak şartlara bakalım. Evet, adaylarda aranacak şartlar nelerdir? Kadrolu <clears throat> kadrolu biliyorsunuz alımlar. altı yüz elli yedi devlet sayılı devlet memurları kanunu kırk sekizinci maddesinde. Bu kırk sekizinci madde tüm kadrolu alımlarda geçmekte. Kamuya ilk atamada aranan genel şartlar diyelim biz onlara. Genel şartlar vardı. Bunu kolaylıkla bulabileceğiniz bir hüküm. Evet, atanmak istediğiniz ünvanla ilgili ek bir de aşağıda görüyorsunuz. Öğrenim şartı ve diğer nitelikleri taşımak dedi. Öğrenim şartı neydi? Herhangi bir ortaöğretim kurumu mezun olmak. Yani buraya, bu alıma, doksan hizmetli alımına sadece lise mezunları başvurabiliyor. Lise mezunları. Bunu unutmayalım. Evet, e, sağlık yönetmeliğine belirtilen sağlık şartlarını taşımak gerekmektedir. Bunu, e, bu da Emniyet Teşkilatı'nda atam, atanmaya hak kazanan adaylardan daha sonra istenecek. E, güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması olumlu sonuçlanmak. Bunlar da yine e, sözlü ve uygulalı, uygulamalı sınav sonucunda başarılı olan adaylar için kullanılacak e, şartlar. Evet, başvuru başvurular nasıl yapılacak? Özellikle buna değinelim. Başvurular özellikle yirmi beş yirmi dokuz e, iki bin bir tarihleri arasında yapılacak. yirmi beş yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi bir. Evet, başvurularda kimlik belgesi, son altı ay içerisinde çekilmiş iki adet vesikalık fotoğrafınız, e, istenilen belgelerle ne yapıyoruz? E, diploma mezuniyet belgesi aslı veya fotokopisi, noter tasdikli de olabilir. E, <clears throat> bunları teslim edeceğiz. Başvuru yapan aday en fazla on tercihte bulunabilecek. Evet, aşağıdaki başvuru illerinden bunlardan hemen hemen yarısını başvuru yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde başvurularda K P S S sonuç belgesinin aslı ya da internet çıktısı örneğiyle birlikte bulunduğunuz illerin İl Emniyet Müdürlüğü'ne. Burası önemli. Bulunduğunuz ildeki herhangi bir ildeki İl Emniyet Müdürlüğü, Personel Şube Müdürlüğü'ne bizzat başvurunuzu yapabilirsiniz. Yani internetten veya başvuru e, tercih yapacağınız ile gitmeniz gibi bir durum yok. Her ilde İl Emniyet Müdürlüğü'ne başvuru yapabiliyorsunuz. Ardından sözlü veya uygulamalı sınava dair ibareler var. Bunlar daha sonraki aşamalar. E, sözlü sınava başvuru sonuçları belli olunca Emniyet Genel Müdürlüğü tarafından açıklanınca biz sizleri ayrıyetten, ayrıyetten bilgilendirmeye devam edeceğiz. Ee, gördüğünüz üzere kadrolar, iller, kısaca bu tabloda her şey verilmekte. Şimdiden başarılar diliyoruz, diliyoruz ve e, lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.